Yani kalemli alayım onu. Kaç mı? Bu arkadaş üç yaş.
Ya da arabaya.
Yani hayatımın yüzde doksan dokuzu karikatürle geçiyor zaten. Hep onu düşünerek geçiyor. Yani bu biraz şey, insanın içinde olan bir şey olduğu için hani hep onunla yaşıyorum. Bir şey gördüğümde direkt onu çizesim geliyor. Ya da onu çizgiye nasıl aktarırım, onlar geliyor. Uyurken bile mesela uyandığımda bile, yani hatta uykumu bölüp espri yazdığımda çok olmuştur. Ee, çok küçük yaşlarda başladım işte çizgi film kahramanları çizerek ya da o dönem dergilerindeki dergilerdeki kahramanları çizerek. Ee, küçük yaşta diyebilirim ama profesyonellik on sekiz yıl oldu. Ee, ilk karikatürüm çocukken çizdiğim bir, ilkokulda çizdiğim bir karikatürü hatırlıyorum. Hala bende var hatta o.
Hı.
E, o dönem politikacılarını çizmişim. Süleyman Demirel ve İnönü. Karikatür atölyesi benim hani böyle bir merkez hep hayalimdi. Okurken de hayalimdi. E, tabii dediğim gibi çok çabuk olmadı. Önce Karikatür Vakfı'nda festivalde çalışarak şey yaptım.
Hı hı.
E, bu işi iyice o etkinlik kısmını öğrendim. E, sonrasında son dördüncü yılımız burası. Artık tam hayalime ulaştığım yer oldu. Yani toplumun tam içindeyiz tabii ki. Hani sanatçı, sanatla ilgileniyoruz ama hani biraz da ama şey, toplumun tam içinde ama biraz da uzaktan bakmaya da özen gösteriyorum. Hani genel var olan e, yanlışlıklar vesaire ya da güzel bir şeyin de tabii ki çizimini yapıyoruz. E, yani çizgi benim için gerçekten bir dil, bir iletişim aracı. Daha hızlı aktarabiliyorum söylemek istediğim şeyleri. Buyurun.
Çocuklara ders vermeyi neden seçtiniz? Neyi seviyorsunuz çocuklarla çalışmayı?
Vallahi çocuklar daha samimi geliyor bir kere. Bir de çok özgürler. Şey yok yani, sınırları yok. Değil mi Alper?
Olabilir.
Şeye çok takılmıyorlar yani böyle, hani bazı teknikleri mesela yetişkinler yaptığında küsebiliyor ama çocuklar onun üzerine gidiyor yapmak için.
On altı.
on dört yap ayağımda.
On altı. On beş son karar.
Emre Hoca'yı anlatacak olsan hangi kelime kullanırdın? Bir kelime ama.
Karikatür. Emre Hoca Yardımsever böyle.
Bir arkadaş gibi ya, hocadan başka arkadaş gibi yani. Ben haftaya eğlenmek için geliyorum, sohbet etmek için geliyorum. Yani iyi birisi.
Aslında Emre Hoca sayesinde benim karikatüre ilgim başladı.
Şu an kendisi olmasaydı ben şu an görsel sanatlardan soğumuştum. O derece süper birisi. Benim için ne ifade ediyor? Babamdan daha hürmetli diyebilirim.
Çizimi benim bir öğrencinin kardeşi çizdi dört yaşında. Ee, bu bir oyun karakteri. O, onu çizdi ve onu ben oraya koymak istedim. <laughs> Her zaman karikatür çizdiğimde böyle bir şey geliyor hissiyat olarak. Rengarenk bir dünya. Hani böyle müthiş bir, ne bileyim, bazısının aklına çok güzel bir doğa gelir. Bir şey gelir ama benim hep böyle aklıma rengarenk ve çok rahat olduğum bir dünya geliyor. Hani klasik bir soru vardır ya, bu dünyaya bir daha gelseniz ne olmak isterdiniz? Benim yine karikatür, yani karikatürist olmak isterdim.